Birçoğunuz farklı illerden geldiniz. İnşallah Tokat'ı sevmişsinizdir. Mesela Diyarbakır'dan gelmişsin. Diyarbakır buraya uzak. Ha doğru, Van'da var. Oralar da kıymetli yerler. Bizim Van valimiz Ozan Balcı Tokat valiliği yaptı. Çok kıymetli bir valimizdir. İnşallah Van'da da güzel hizmetlerde bulunuyor. Bizim üniversitemiz güzel bir üniversite. Yani kampüsü hem doğası, Tokat'ta biliyorsunuz doğasıyla kıymetli bir coğrafya. Peki alışabildiniz mi kampüse? Şeyde mi kalıyorsunuz? Yurtta mı kalıyorsunuz?
Evet, yurtta kalıyoruz. Alışmaya çalışıyoruz.
Daha alışamadınız mı?
Yani üçüncü haftamız.
Ya bir şey olmaz. Aileden ilk defa mı böyle gurbet?
Evet.
Onun etkisi bu. Ama üniversite yönetimiyle, rektörüyle gerçekten başarılı bir üniversite. Ben öğrenci dostu olduğunu düşünüyorum. Kendini devamlı revize ediyor ve dönüştürüyor. O yüzden de Tokat öğrenciler için şanslı bir yer. Burası vatandaşın yeri, sizlerin yeri. Biz dediğim gibi az önce siyaseten söylemiyorum biz bunu. Biz bunu uygulamada da, hayatta da gösteriyoruz. O da bizim vatandaşlarımızın teveccühü sayesinde. O yüzden hakkını vermemiz lazım.
Başkanım, size göre sevgi ne demektir? Sevgiyi nasıl tanımlarsınız? Sizin için sevmek nasıl bir anlam ifade ediyor?
Belediyecilikte de hani sevgiyle bağdaştırmak bakımından ben önce Yaradan'ın rızası için, sevgisi için çalışan birisiyim. Çünkü onu başardığınız andan itibaren bu duyguyu insanlara da sirayet ediyor.
Sevgi diliniz nedir? Yani birine sevdiğini, onu sevdiğinizi nasıl belli edersiniz?
Kişiden kişiye değişir. Oğlumu severken onu hırpalayarak <laughs> seviyorum. Öperim, sıkarım, hatta güreşirim. Benden bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Çok teşekkürler.
Hayır, canınızın sağlığı başkanım.
Benim yapacağım bir şey var mı?
Bir isteğiniz yok.